Dinin yegane referansı Kur'an'dır.
Evet.
Kur'an'da namazı emrediyor Rabbimiz. Fakat namaz çeşitlerini isimleriyle birlikte, vakitleriyle ne zaman kaç rekat kılınacağını, bunların zorunlu olanlarına farz diyoruz, değil mi? Vacip ikinci sırada. Sonra da ne yapıyoruz? Nevafil bölümünü, nafile namazları da Hazreti Peygamber'in uygulamalarına bakarak kılıyoruz.
Evet.
Yani o hangi namazları kılmış, hangilerin kılınmasını bizlere tavsiye etmiş. Şöyle baktığımızda bu namazların içerisinde ne yok? Kabir namazı diye bir namaz yok. Hatta yok Zilhicce ayının önünde, sonunda veya Zilkade'nin sonunda kılınan böyle bu aya has özel bir namaz çeşidi de yok. Fakat bu tür namazları sorgulayan insanların ben mutlaka ve mutlaka neler vardır? Kaza namazları olduğuna inanıyorum.
Evet.
Bizlerin öncelikli yükümlülükleri nelerdir? Farzlardır. Peki farzları zamanında kılamadıysak bu farzların telafisi anlamında ne yapacağız? Kaza namazları kılarız. Peki bir insanın kaza ile yükümlülüğü varken bak ne diyoruz? Nafile namazları revatip ve regaib diye biz belirletiriz. Revatip namazlar nedir? Daha çok farz namazların önünde ve arkasında kılınan sünnetlerdir. Bir de regaib diyelim, işte teheccüd gibi, evvabin gibi, duha gibi, değil mi? İşrak gibi, böyle yani ne diyeyim, tahiyyetül mescid gibi. Ondan sonra namazlar vardır, hacet namazı gibi veya husuf, küsuf gibi böyle bilindik namazlar vardır. Bunlara da ne diyoruz? İşte diğer gönüllü kılabileceğimiz ama zorunlu olmadığımız namazlar. Bunlar mı ikinci sırada yoksa şeyler midir? Ne diyeyim? Kaza namazlarımız mıdır? Ben o regaib olan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hanefi fıkhına göre kıldığı ve kılınmasını tavsiye ettiği namazlar da eyvallah kaza borcumuz olmasına rağmen kılınabilir. Ama bunların dışında ben Allah rızası için nafile kılacağım, peki kim bana engel olabilir diyen insana ben şunu tavsiye edeceğim. Kardeşim, onun yerine üzerine zimmetinde olan, borç olan, ondan sonra kaza namazlarını kıl bunun yerine. Kabir nur namazı ismi altında bir namaz ihdas etmek yerine Allah rızası için illa da bir nafile namaz kılacaksan bir kazalarını, zimmetinde olan borçlarını bir ne yap, gözden geçir. Hatta onlar için bir takvim yap.
Evet.
Fırsat ve imkan buldukça onları bir bir kılarak ne yap? O üzerindeki o borç, o zimmetindeki kılman gerekenleri ne yap? Bir bir kıl diye tavsiyede bulunacağım.